Hepinize merhabalar, yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzun konusu karakter özellikleri, istatistikleri ve benim zırh değerim 9230, ondan sonra dirençlerim full 70, neden ölüyorum, her şeyden tek yiyorum. Şimdi onların sorusunun cevabını sizlere vereceğim arkadaşlar. Bu videomuzun konusu budur. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Ayrıca burada tüm her şeyi anlatmayacağım sizlere. Sadece hani oyuna yeni başlayanların bilmediğini düşündüğüm şeyleri anlatacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim öncelikle. O yüzden sizleri de sıkmak istemiyorum. Şimdi gelelim çekirdek istatistiklere. Kuvvet, zeka, irade, maharet. Bu çekirdek istatistikler her karaktere göre değişir arkadaşlar. Rogue maharetten yetenek artışı alıyor. Örnek veriyorum, büyücü zekadan yetenek artışı alır. Ya da barbar kuvvetten yetenek artışı alır arkadaşlar. O yüzden hangi karakteri oynuyorsanız ona göre hangisinden yetenek artışı alıyorsanız, yani hasar artışı, Paragon'da ona göre o özelliği vermenizi öneririm. Ben zaten Paragon'da maharet gitmişim genel olarak. Burada da görüyorsunuz zaten. Ondan sonra geldik dirençlere. Arkadaşlar dirençlerin max sınırı 70 olması lazım. Sebebi 4. dünyada olduğumuz zaman eksi 50 bir direnç cezası alıyoruz. O yüzden max 70 direnciniz olması lazım ki bu eksi 50 direnci de kurtarabilirsiniz. Diğer türlü 70 direnciniz olmazsa, örnek veriyorum ateş direnciniz 30 sa en ufak bir ateş hasarı geldiği zaman tek yersiniz. O yüzden buralar 70 olması lazım. Bunu da söyleyeyim. Şimdi geldik aşağıya, şöyle inelim. Kitle kontrol etkisindeki düşmanlara kritik vuruş hasarı, afallatma, dondurma, soğutma. Bu üç işlemi yaptığınız zaman, ya burada zaten gerçi hepsi yazıyor. Yavaşlatma, sabitleme, sersemletme, geri savurma, yere serme, kışkırtma, korkutma, zincirleme, afallatma, soğutma ve dondurma etkilerini uyguladığınız düşmanlara kritik vuruş hasarı veriyorsunuz mesela burada. Şimdi gelelim aşırı güç hasarı. Bu aşırı güç hasarını çoğu kişi bilmiyor. Aşırı güç hasarını size şöyle tanımlayabilirim. Aşırı güç hasarı mevcut canınıza göre ve maksimum candayken ona göre arttırılmış hasar verirsiniz arkadaşlar. Peki bu aşırı güç hasarı nasıl stacklersiniz? Böyle bir kolye var. Birinci kaynağın 275'ini harcadığın zaman işte 56x arttırılmış hasar verirsin diyor ve garanti aşırı güç hasarı vurursun diyor. Bir de burada aşırı güç hasarına geldiğimiz zaman burada da garanti 50x aşırı güç hasarına ulaşabilir diyor. Yani burada örnek veriyorum, şu iki şeyle beraber 100x aşırı güç hasarı alabiliyoruz. Ve aşırı güç hasarı gerçekten Örnek veriyorum 1000 vuruyorsanız 10.000 vurursunuz arkadaşlar. Ama işte bunu bir itemle stacklemek veya aşırı güç hasarı kullanan karakter barbar var. Örnek veriyorum druid var, necromancer var. Onlarla hani çok rahat bir şekilde aşırı güç hasarı çıkarabilir ve yüksek hasarlar çıkarabilirsiniz. O yüzden aşırı güç hasarı benim en sevdiğim özelliklerden biri ama Rogue'da sadece şu kolyeyle kullanılabiliyor ve sürekli aşırı güç hasarı vuramadığımız için o yüzden bu build'i kullanmıyorum. Öyle diyeyim. Aşırı güç hasarı budur. Ve aşırı güç ihtimali sadece %3'tür. Daha fazlasına çıkamazsınız. Aşırı güç hasarını da istediğiniz kadar yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar yüksek olursa buradaki oranla 50x'i çarpıyor işte. Ona göre siz hasarı düşünün. Şimdi geldik aşağıya inelim. Kanayanlı hasar, yanmayla hasar, zehirlemeli hasar. Bunların hepsi zamanlı hasar arkadaşlar. Zamanlı hasar dediğimiz ne? Bir düşmana hasar verdiğiniz zaman, örnek veriyorum zehir hasarı verdiğiniz zaman zamanla o zehir hasarı gittikçe artar ve düşmanı öldürürsünüz. Yani zamanla hasarın olay bu yani. Onu pek söylenecek bir şey yok aslında. Yakındaki düşmanlara hasar. Arkadaşlar yakındaki düşmanlara hasar mesafesi, örnek veriyorum. Şu coşku skill'in mesafesi şu kadar. Tamam mı? Bu kadardır yani yakındaki düşmanlara hasar. Bundan sonrası uzaktaki düşmanlar oluyor. Onu söylemiş olayım sizlere. Tuzağa düşmüşlere hasar. Şimdi her karakterde tuzak yetenekleri vardır. Mesela bunda tuzak yeteneği iğneler arkadaşlar. Bu düşmana tuzak yeteneği attığınız zaman ekstradan fazladan hasar veriyorsunuz. Dikenler. Bu dikenlerin olayı şöyle diyeyim. LoL oynayanlar var mı bilmiyorum. Ama LoL'de bir Rammus vardı. Düşman size vurduğu zaman size vurduğu hasarı geri düşmana yansıtıyorsunuz. Dikenlerin olayı da o. Ne kadar çok dikeniniz olursa düşman size vurduğu zaman onun aynı hasarını belki daha fazlasını geri düşmana yansıtıyorsunuz arkadaşlar. Yani düşman size vurdukça ölüyor. Geldik aşağıya. Zırh. Arkadaşlar zırhta zırh kapasitesi sınırı 9230. 100. seviye ve üzeri düşmanlara karşı maksimum azaltmak için 9230 zırh gereklidir diyor. Okey miyiz? Okeyiz. Ve bu zırhın aşağısında olursanız yine tek yeme ihtimaliniz var. Onu söylemiş olayım. Tüm hasar azaltma. Genel olarak her şeyden hasar azaltma alıyorsunuz arkadaşlar burada. Gelen tüm hasarlardan hasar azaltma alıyorsunuz. Seçkinlerden hasar azaltma.
Seçkinler elit moblar, dünya bossları, onlardan hasar azaltma alıyorsunuz. Yakındaki düşmanlardan hasar azaltma menzilini söyledim zaten. Tuzağa düşmüş zaten yine öyle. Sıyrılma ihtimali. Arkadaşlar bu sıyrılma ihtimali şöyle açıklayayım size. Düşman size vurduğu zaman miss oluyor. Yani vurduğu hasar size vuramıyor. Sıyrılma oluyor işte. Denk gelmiyor. Öyle açıklayayım sizlere. O yüzden sıyrılma ihtimali de hayatta kalmanız için gerçekten güzel bir özellik. Bunu da en azından rogue oynayan arkadaşlar varsa yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi geldik. Aşağıya inelim. Burada ekstra şanslı vuruş. Şu şanslı vuruşu da anlatayım. Arkadaşlar şanslı vuruş ihtimali, şöyle bir bakayım üstüme, şanslı vuruşla alakalı bir şey var mı? Ha, mesela bu. En fazla %20 ihtimalle bölgedeki düşmanlara 5 saniye boyunca 110 zehirleme hasar veren bir nova tetikler diyor. Şimdi buradaki olay %20 ihtimal ya. Siz buradaki şanslı vuruşunuzu yükseltirseniz buradaki işte %20 ihtimalin gelmesini, yani gelme ihtimalini daha da yükseltirsiniz arkadaşlar. O yüzden şanslı vuruş önemli. Yani şanslı vuruş isteyen itemler önemli. Depomda vardı herhalde. Şöyle onu da göstereyim sizlere. Bir tane de şey vardı, eldiven vardı. Ha şu. Mesela burada diyor şanslı vuruş en fazla %58 ihtimalle düşmanlar 3 saniye boyunca dondurur diyor. İşte şanslı vuruşunuz ne kadar yüksek olursa buradaki oran da o kadar yüksek oluyor ve dondurma ihtimaliniz vesaire onlar da daha iyi oluyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Ondan sonra bu yine şanslı vuruş dondurması. Tecrübe bonusu zaten saymama gerek yok. İğnelerin etki boyutu. O iğneler benim şurada iğneler var ya, ondan bahsediyor arkadaşlar. Yani genel olarak her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Geri kalanlarını zaten bildiğinizi düşünüyorum. Ama gerçekten bilmeniz gereken şeyleri söyledim. Bir de ekstradan itemlerde şöyle bir engelleme azaltma var. Ben bu engelleme azaltmayı şey olarak düşünüyorum arkadaşlar. Örnek veriyorum, zindanlarda tuzaklar falan oluyor ya, o tuzağa yakalandıktan sonraki kurtulma süremizi azaltıyor arkadaşlar bu özellik. Ben öyle düşünüyorum. Eğer yanlışsam yorumlara yazmanızı rica ediyorum doğrusunu. En azından bir bilgi bir bilgidir arkadaşlar. Şimdi gelelim. İşte dirençlerim 70. Zırhım da 9230 ama ben hala her şeyden tek yiyorum. Ha bu arada aklıma şey geldi.
Şöyle bir içerik var aklımda. Ben 100 levelim. İşte bir tane adamın build'ini yaptım. Aynısını yaptım. Her şeyin aynısını yaptım. Ama adamın verdiği hasarı veremiyorum. İşte adam ölmüyor, ben ölüyorum. Bunun sebebini veya ne yapmanız gerektiği hakkında bir video çekeyim mi? Bunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Eğer yani aslında bu durumda çoğu kişi şikayetçi. Çünkü yayında falan çoğu kişi diyor. Hani abi ben adamın aynısını yaptım. Verdiği her şeyin aynısını verdim ama adam gibi hasar veremiyorum diyor. Hani bu tarz bir video içeriği gelsin mi yorumlara da bekliyorum. Şimdi sizlere bir şey göstereceğim arkadaşlar. Şimdi beni daha iyi anlayacaksınız niye tek yediğinizi. Yalnız bizim rock üf, fena. Fena. Şimdi bildiğiniz üzere benim karakterin dirençleri 82-82. Zırhım 9277. Ben tüm sınırların hepsini fazlasıyla yapmışım. Normalde benim hasar yememem lazım. Doğru muyum arkadaşlar? Doğruyuz. Şimdi şuradan 100. kademe açayım. Pite girelim. Pitte göstereceğim sizlere. Akşam da yayınlara beklerim. Buyurun gelin. Şimdi her şeyimiz tam. Doğru muyum? Sizlere de gösterdim. Şöyle moba gelince bak. Mobun verdiği hasar görüyor musunuz? Bak öldüm direkt. Normalde daha yavaş ölmem lazım. Ya da bunu sizlere şöyle elitlerde göstereyim. Daha uygun olur. Elitler bak burada şu üstündeki karanlık örtüyü alsınlar. Bak. Direkt öldüm. Zehire öldüm. Normalde direncim %85 zehir direncim. Bakın %85 zehir direncim. Nasıl bir zehir direnci aldıysam direkt öldüm. Şimdi bir, bunun sebebi ne arkadaşlar? Bunun sebebi her şeyinizi tam yapmanıza rağmen oyunda bir hasar azaltma var. Tamam mı? Nerede savunmalar? Burada. Tüm hasar azaltmalar var. Yakındaki düşmanlara hasar azaltmalar var arkadaşlar. Bu hasar azaltmalar önemli. Eğer normal hasar azaltmanız yüksek olmazsa benim gibi mesela tüm dirençlerin hepsi full olmasına rağmen yine ölürsünüz. O yüzden hasar azaltmaya önem gösterin. Ve yani hasar azaltma da olsun üstünüzde. Bende %27 var ama yine de gördüğünüz gibi ölüyorum yani. Çünkü saçma şekilde hasarları var. Peki bunu nasıl kasarız? Nasıl elde ederiz? İtemlerden elde edebilirsiniz. Mesela burada 27 hasar azaltma var. Ben bir bundan hasar azaltma alıyorum. Başka bir hasar azaltmam yok bu arada. Ondan sonra Paragon'da, gliflerde hasar azaltmalar var arkadaşlar. Mesela şu yakındaki düşmanlardan hasar azaltma. Gliflerden de hasar azaltmayı alabilirsiniz veya Paragon'daki özelliklerden veya skill ağacında yine aynı şekilde zamanlı hasar etkilerinden hasar azaltma var. Yani bu şekilde de hasar azaltma alabilirsiniz arkadaşlar. Hani bunu da söylemiş olayım. Hasar azaltmanın da ne kadar önemli olduğunu görün. Bunu da söylemiş olayım. Şunları da keselim, işimizde kalmasın. Peki ben şimdi nasıl ayakta kalıyorum? Benim üstümde Andriel'de vuruşta 742 can çalıyorum.
I'm not ready yet.
Ve burada bir tane pasif var. Burada da işte kritik vuruşlarım 480 can veriyor. Yani ortalama 1200, her vuruşta 1200 can çalıyorum. Can çaldığım için ölmüyorum. Ekstradan bir de üstümde sıyrılma ihtimali var. Ve ekstradan bir de karanlık örtü var. Bu karanlık örtü gelen her hasarı engelliyor. Ya engellemekten kastım şöyle. 5 tane karanlık örtü varsa bir tane düşmandan hasar yiyorsam 4 karanlık örtü kalıyor. Bir tanesinden de hasar yiyorsam 3 kalıyor. Bu üstümdeki bitinceye kadar normal hasarımı daha yemiyorum. Eğer bu bittikten sonra ondan sonraki süreçte candan gitmeye başlıyor yediğim hasarlar. Hani bunu da yani bu çar bu şekilde hayatta kalıyor. Onu söylemiş olayım. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kafanızdaki soru, düşünceler, abi şu özellik neydi bunu söylememişsin dediğiniz varsa yorumlara yazın. Onlara da hemen cevap veririm arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.